Bir şeklin bütün noktalarının bir noktaya veya bir doğruya göre eşit uzaklıkta görüntülerin alınması. Yani elimizde bir tane nokta var farz edelim diyor. Bir doğruya göre olabilir. Ya da şöyle önce noktanın noktaya bu doğruya olan dik uzaklık mesela burası h ise h kadar bir daha ileri gideceksiniz. İşte bu noktanın doğruya simetriği. Ha, bu diyor ki nokta değil de şekil de olabilir. E şöyle, işte şöyle bir şekil. Şimdi bu sefer de bu sefer de işte H bir yüksekliği, o biraz daha uzun olacak. H bir. Şöyle yapalım. Şurası da H bir olsun. Ondan sonra şunun uzaklığını alalım. H iki diyelim buna. Bu daha da uzak olacak onlardan. H iki. Sonra noktaları yerlerine koyalım. Yine birleştirdiğimizde arkadaşlar bu sefer de aslında nokta değil de şeklin ötelenmesi gibi ya da şeklin ötelenmesi demeyelim. Şeklin simetrisi alınmış oldu. Kime göre? Bu doğruya göre. Tamam. E, çizimler biraz evet fark olabilir ama mantığı şu. Noktaları belirliyorsunuz yine. Uç noktaları. O birim kadar karşı tarafta aynı birime koşuyorsunuz. Aslında burada neyi gördünüz? İki nokta arası uzaklık hep şuralar eşit. Buralar kendi içinde eşit. Buralarda tek çizgi mesela eşit olduğunu gördünüz. Şimdi bunu düzenleyelim. Bunu düzenleyelim. Yani nokta veya şeklin e, simetri dönüşümü bu şekilde yapılıyor. Düzlemde bir P noktasının M noktasına göre simetriği P üssü olsun. İşte burada M noktası simetri merkezi oluyor arkadaşlar. Orta nokta, az önceki doğru üzerindeki orta noktalar görebilirsiniz. Simetri merkezi e, P'nin P'nin işte bu noktaya göre simetri merkezi P üssü. Burası arkadaşlar simetri merkezi oluyor. Şu uzaklıklar birbirine eşit. Ha, bu nokta değil, doğru da olabilir diyor. Hiçbir şey değişmiyor. Peki noktanın noktaya göre simetriğinde şimdi ilk o başlığı görelim. Mesela P noktasını X'ye alalım. P noktasını X'ye alalım. P üssünü de X üssü Y üssü alalım. X üssü Y üssü alalım. Burayı da bilmiyoruz. A'ya B alalım. Şimdi bizim amacımız bunlar arasında bir bağıntı kurmak. Nasıl işlem yapıyorduk? Orta noktayı buluyorduk. Aritmetik ortalama mantığıyla gidiyorduk. X artı X üssü bölü iki eşittir A'yı verir. Y artı Y üssü bölü iki eşittir B'yi verir. Oradan arkadaşlar eğer X üssünü çekmek isterseniz X üssü buradan ne gelir? iki A eksi X, Y üssünü buradan çekerseniz ne olur? iki B eksi Y. İşte yeni bulduğumuz koordinatlar simetri merkezine göre yazılışı. Artık hangisinden hangisine geçeceğine soruya göre siz onun kararını verirsiniz zaten. Burası demiş A, bire, eksi bir noktası noktasının B iki üç noktasına göre simetri Y M X doğrusu üzerinde olduğuna göre. Şimdi A bir iki bir eksi bir noktası alalım bir tane. Bir tane aldım. bir eksi bir noktası belirledim. B iki üç noktasına göre simetri. Şurası B olsun. Şurası A olsun. Şu eşit. Bu noktaya göre simetriyi işte bu Y M X doğrusu üzerindeymiş. Burada da Y eşittir bir tane M X doğrusu bekliyor bizi. Buna göre M nedir diyor. Şimdi arkadaşlar sonuçta şu eşitlikte şu eşitlik biz bunu biliyoruz. A'nın da koordinatlarını biliyoruz. B'nin de koordinatlarını biliyoruz. Ama şurayı C noktası diyelim bilmiyoruz. Oraya da ben A, B diyeyim. Şimdi eğer ben A B'yi bulursam A B'yi denklemde yerine yazdığımda M'i de bulurum. Sonuçta biliyorsunuz doğrunun üstünde bulunan nokta doğru denklemini sağlar. O zaman benim önce buraya ulaşmam lazım. Nasıl ulaşıyordum? Absisler toplam bölü iki, ikiyi verecek. bir artı A bölü iki eşittir iki ise iki kere iki dört. bire at. A kaç çıkar burada? üç. Aynı şekilde B artı eksi bir artı eksi B eksi bir bölü iki eşittir üçe. Buradan B kaç çıkar? iki kere üç altı, bir at yedi. Artık A ile B'yi bulduk. üçe yedi. C noktası üçe yedi. E madem bu nokta bu doğru üstündeyse doğruyu desteklemek zorunda. Y yerine yedi yazdığınızda, X yerine üç yazdığınızda, M'i çektiğinizde yedi bölü üç olduğunu görmüş olursunuz arkadaşlar. Cevabımız bu. Birlikte inceleyelim onları isterseniz beraber yine arkadaşlar.
Şimdi X Y noktasının X eksenine göre simetriği X'e eksi Y. Bu ne oluyor? Bunları ben bir de size burada da göstereyim. Daha açıklayıcı, net olur anlaşılması. Şimdi diyor ki sana birinci bölgede bir tane nokta al diyor. A, X'e Y. Bu noktanın X eksenine göre simetriği. X ekseni bu. X eksenine göre simetriği şurada aşağıda olacak. Fark ettiyseniz X korundu. Aynı hizada devam ettiği için. Burası korundu. O zaman burası tekrardan X olacak. Burası tekrardan X olacak. Ama Y ne oldu? İşaret kaybına uğradı. Eksi Y. Eğer aynı mantıkta ben birinci bölgedeki X Y noktasını Y'ye göre simetrisini alsaydım, şu Y eksenine göre bu kadar uzaklıkta buraya gideceğiz. Bakın X'i ne oldu? Eksi X oldu bu sefer. Y'si korundu ama bu sefer de. Y yine aynı. O zaman bu noktayı yazmak istersem A bir üssü olsun. Bu da A iki üssü. Eksi X'e Y. Peki orijine göre yapacağız bir tane de. Orijine göre simetrisi alındığında. Sonuçta bunlar yine eşit olacak arkadaşlar. Üçü. Üçü birbirine eşit olacak. Şunlara dört çizgi koyayım da. Şu iki çizgi, üç çizgi, dört çizgi olsun. Farklı eşitlikler. Bu sefer de arkadaşlar orijine göre simetrikte aynı şekilde X yerine Y yerine geliyor. Yani ikisi kendi yerlerini koruyor ama işaretler komple değişiyor. Eksi X'e eksi Y, bu da A üç üssü olsun. İşte bir noktanın eksenlere göre simetriği, X, Y'nin önce X eksenine göre simetriğini gördük. Fark ettiyseniz X korundu dedik. Y'si negatif oldu. Aynı noktanın Y'ye göre simetriğini aldık. Bu sefer kim korundu? Y korundu. X'i sadece işaret değiştirdi. Orijine göre simetriği alındığında X ile Y'nin ikisinin de işareti değişmiş oldu ama yerleri korundu. Örnek on. Örnek on yapalım bu soruyu da. Şimdi madem bir eksi iki noktasının y eksene göre simetriği isteniyor. Sonuçta biliyorsunuz ki bir eksi iki noktası şuralarda bir yerde. Şurası, şurası bir olsun, şurası eksi iki olsun. Bu noktanın y'ye göre simetriği. Şimdi y ekseni şurası. Buna göre simetriği şu kadar uzunlukta bu tarafa gideceğiz. O zaman Eksi iki yine korunacak. bir nereye gelecek? Buraya gelecek. Eksi bir olacak. Yani eksi bire eksi iki oldu yeni koordinatlarımız simetri. E bu nokta, bu nokta bu doğru üzerindeymiş arkadaşlar. Yerlerine yazdığımızda M'yi oradan zaten çekmiş olacağız. Y yerine eksi iki yazalım. X yerine eksi bir yazalım. Eksi bir çarpı M eksi M eksi üç. Buradan eksi M'i sola atalım M. Eksi ikiyi de sağa atalım. Artı iki eksi üçten M eksi bir. Yani cevabımız Bursa çıkıyor. Çünkü bu cümle burada yetersiz kalıyor. Bunu gösterelim arkadaşlar. Şimdi birinci açıortay doğrusu ve ikinci açıortay doğrularına göre simetri ne demek? Mesela şu birinci açıortay doğrusu olsun. Sonuçta burası kırk beş, burası kırk beş. Açıortay doğrusu. Yani x eşittir y doğrusu. iki alırsan ikiye gider. üç alırsan üçe gider. Hep x, y birbirini destekler. Diyor ki mesela burada bir tane nokta var. Bu noktanın bu doğruya göre simetriğini alacağım. Şu olmayacak mı arkadaşlar? Şimdi bakın. Buraya ben mesela ne diyeyim? X'e Y almış olalım. X'e Y almış olalım arkadaşlar. Fark ettiyseniz buradaki X ile Y buraya geldiğinde arkadaşlar yer değişiyor. Yani fark ettiyseniz X'i burada daha kısaydı, X burada daha uzun oldu. Y burada daha uzundu, Y burada daha kısa oldu. O yüzden X ile Y bu şekilde birinci açıortay doğrusuna göre simetri sağladığında yer değişiyor. Yani Y'ye X, tabii Y'ye X olmuş oluyor. Mesela e, bire, bire iki almış olsaydı işte ikiye bir olacaktı gibi. Peki ikinci açıortay doğrusu, o da şu. İkinci açıortay doğrusu. Yine şuradan bir nokta alın. Bu nokta arkadaşlar buraya gelecek sonuçta. İşte A noktası, A üssü noktası. Fark ettiyseniz birinin x'i orada ne oluyor? Y oluyor. Diğerinin y'si burada ne oluyor? X oluyor. Ama ne değişiyor burada? Burada işaretler değişiyor. Yani şöyle yapalım. Ee, mesela x'e eksi x'e y'dir burası. İkinci bölge olduğu için. Burada da arkadaşlar y buraya geleceği için Ama ikinci bölgede x birinci ordinat olacak. Eksi x de artı x olacak. Çünkü y ikinci bölgede burada. Şey birinci bölge, ikinci bölgede y pozitif oluyordu ordinat. İşte yeni oluşumları bu. Yani ezberlemektense yine arkadaşlar doğrulara göre simetri alındığında bilin ki yerler değişiyor. Bölgeye göre de işareti kendiniz inceleyin. Çünkü ne zaman eksi, ne zaman artı. Hani o işaretleri biraz ezberlemek zor olur. Kafa karıştırıcı. Çok işlem hatası da yapılıyor bu sefer. Tek tek adım adım yapalım. Bir tane koordinat sistemi çiziyorum. ikiye üç, ikiye üç şöyle bir nokta aldım. ikiye üç. Bize ne diyor önce? Önce y eksi x doğrusuna göre simetri. Şimdi y eksi x sıfır doğrusu y eşittir x doğrusudur. X'i sağ tarafa attığında. Yani şu doğru. Şu doğru. Arkadaşlar. Y eşittir x doğrusu. Şimdi önce bize A noktasını vermiş. ikiye üç. Bu noktanın bu doğruya göre simetriği B olsun demiş. Bakın gördünüz mü? X'i büyüdü. O yüzden iki ile üç yer değişiyor. Bu B noktası üç olacak. Y'si üç iken de Y'si azaldı. O yüzden Y'si. Yani X, Y, Y, X oluyor. Çünkü aynı bölgedeyiz şu anda. Aynı bölgede çalışıyoruz. Şimdi üçe iki olduğu B'yi bulduk. B noktasının da Y artı X eşittir. Yani ne diyor? Y artı X doğrusuna göre simetri. Bu da ikinci açıortay doğrusu. O da şuydu. Arkadaşlar ikinci açıortay doğrusuna göre simetriğini alacağız. Ve o da şöyle olacak. Şu uzaklık şurada bir yerde olacak. Peki e, ikinci açıortay doğrusunda da yine X ile Y'ler yer değişmiyor muydu? üç. Burada arkadaşlar üç. Ne olmuş olacak? Y'ye gelecek ama eksi üç. E, X iki idi ama burada X negatif. Üçüncü bölge o da eksi iki. Bak yine yer değiştiriyorsunuz. Ee, açıortay doğrularına göre simetrilerde yer değiştiriyorsunuz. İşaretleri de kendiniz inceliyorsunuz. Sonuçta bu üçüncü bölgeye gelmişse eksi eksi olacağı belli. İşte bu da C noktası. Şimdi gelelim bana B noktasının apsisiyle C noktasının ordinatının toplamı. Eksi üç artı üçten cevap sıfır. O da Bursa'da var arkadaşlar. Önce anlatmıştım. X eşittir A, Y eşittir B doğrularına göre simetriğini arkadaşlar. Önce tahtayı bir sileyim. Tekrardan hatırlatayım size işlemlerini.
Şöyle diyelim ki diyelim ki şuradan bir tane üçe dört noktası aldınız. üçe dört noktasının x eksenine göre simetri, bu simetri, buna göre simetri şu aşağıdadır. E üç yine korundu. dört eksi dört oldu. İşte x eşittir. Mesela e, ne diyor? Y eşittir B doğrusuna göre simetri. Y eşittir B doğrusuna göre simetri. Bir dakika. Bu y eşittir x eşittir değil. Bunlar eksenlere göre simetriydi. Bize bu sefer noktaları sormuş. Onu anlatacağım şimdi. Misal x eşittir iki doğrusuna göre simetri. X eşittir iki doğrusu şu mudur arkadaşlar? iki. İşte buna göre simetri. Bak şimdi. Burası üç. Bir birim geldi. Bir birim gelecek. Yani şurada bire gelecek. İşte bir. E, dört yine aynı yerde. Yani simetriyi bire dörtmüş. İşte üç dört noktasının x eşittir iki noktasına göre simetriği, doğrusuna göre simetri. Peki aynı noktanın işte y eşittir e, bir noktasına göre simetri. Şu y eşittir bir doğrusu olur. Bakın şurası bir. Şimdi gelelim. Şu noktanın y eşittir bir doğrusuna göre simetriği. Şurası dört birimdi. Bakın üç birim azaldı. üç birim azalacak. birden üç birim azal. Eksi iki. E, y'si eksi iki oldu. Apsisi yine korundu. Apsis aynı hizada. üçe eksi iki. İşte bu da y eşittir bir doğrusuna göre simetri. İlk yaptığım x eşittir iki doğrusuna göre simetri. Ne kadar uzaklık varsa o kadar ilerliyorsunuz. Örnek on iki. Şimdi arkadaşlar elimizde bir tane nokta var. Elimizde bir tane nokta var. A eksi bire iki noktası. Şuradan bir eksi bir alayım. Şuradan da iki alayım. Şu nokta A noktası olsun. Soru bunu vermiş. A bir eksi bire iki noktası. Bu noktanın y eşittir beş doğrusuna göre simetriği. Şimdi bakın y eşittir beş doğrusu. Şöyle. Arkadaşlar şurası beş olsun mesela. E y eşittir beş doğrusuna göre simetri. Şöyle düşünelim. Ben şunu çizmiş farz ederim. Yerim kalmadı çünkü. Bakın. Buna göre simetri. Arası kaç birim? iki ile beş arası? üç birim. üç birim de yukarı çıkacağım. beşin üstüne üç birim çıkar. sekiz. E eksi bir yine korunacak. Aynı hizada. O zaman yeni noktamız ne olacak? Eksi bire sekiz.
Eksi bire sekiz. Bu noktada x artı iki y artı c sıfır doğrusu üzerindeymiş. O eksi bire sekiz noktası. E bu nokta bu doğruyu destekler. Doğru üzerindeyse c'yi buradan arkadaşlar çekebiliriz. O zaman x yerine ben eksi bir yazacağım. Y yerine sekiz, iki kere sekiz, on altı artı c eşittir sıfır ise c buradan on beş, on beşi at, eksi on beş gelmiş olur. Bu da Ceyhan'da cevabımız var arkadaşlar. A B diye. Şimdi ne yapmış olacağız? Bir noktanın bir doğruya göre simetriğini almış olacağız. Nasıl alınıyor? Öncelikle sonuçta buralar dik. Buralar dik. Bu doğrunun eğimi nedir? Y'yi çekmiş halinde eksi x eksi bir. Şunun katsayısı eğimi verir. Yani eğim eksi bir. Peki dik doğruların, şunu da bir doğru farz etsek, çarpımı, eğimler çarpımı neydi? Eksi birdi. O zaman bunun eğimi ne olur? Şu doğrunun eğimi bir. Buna da M bir diyelim. Hatta şuna M bir diyelim, buna da M iki diyelim. Bir eğimi biliyorsun, bir de noktayı biliyorsun. Bak önce ne yaptık? Bu doğrunun eğimini bulduk. Y'yi yalnız bırak. Eksi bir. Bu doğrunun eğimiyle bu doğrunun eğimi, eğimler çarpımı. Bura dik olacağı için simetriye geçtiğimde dik uzaklıkla alıyorduk. İz düşümden gidiyorduk. O zaman eğimler çarpımı eksi bir dedik. E bunun eğimi eksi bir ise bunun eğimine bir kalır dedik. Bir eğimi biliniyor, bir noktası biliniyor. Doğru denklemini hatırlıyorsanız nasıl yazıyorduk? Y eksi dört eğim çarpı x eksi üç. Şu formülü kullandım. Y sıfır m çarpı x x sıfır formülü. Şimdi gelelim. Buradan doğruyu çıkartalım. Y eşittir x eksi üç, eksi dördü at, x artı bir doğrusu. Bu doğruyu da buldum. Şu doğruyu. İki doğruyu yazalım. Şimdi x artı y artı bir sıfır. Ortak çözüm yaparak şurayı bulacağız. Ortak çözümden. Y eşittir x artı bir doğrusu. Yerine koyma metodu yapalım ya da alt alta yazabilirsiniz. Fark etmez. Y eksi x eksi bir sıfır. Hepsini bir tarafta topladım. Buradan taraf tarafa topladığımda x'ler gitti. iki y eşittir sıfır artı bir gitti sıfır. Y eşittir sıfır çıktı. Y sıfır ise herhangi bir yerde yerine koyun. X'i ne çıkar? Eksi bir. Artık bu noktayı buldum. Eksi bire sıfır. Bundan sonrası basit. üçten eksi bire kaç azalmış?
dört birim azalmış. O zaman eksi birden bir daha dört birim azalacak. Eksi beş. dörtten sıfıra kaç azalmış? dört azalmış. O zaman sıfırdan da aşağı doğru dört azalacak. Eksi dört. Bana bunların koordinatlarının toplamını soruyordu. Eksi dokuz. Bursa aradığımız cevap olmuş oluyor arkadaşlar. Bir dahaki ders bir doğrunun simetriğinden devam.